Güvenli alana geçiyorum. Deprem oluyor gene.
99 depreminin 26. yıl dönümü yaklaşıyor. Biliyorsunuz 20, 23 Nisan'da da bir deprem yaşadık. Sizce İstanbul depreme hazır mı?
Kesinlikle hazır değil. Ben Yalova'da depremzede sayılıyorum. Esenköy'de o zaman ikamet ediyordum. İstanbul'da olursa onun 1000 katı olacağız. Çünkü İstanbul oranı çok çok fazla kalabalık bir nüfus.
Peki Bahçelievler Belediyesi kentsel dönüşümde birinci olduğunu yayınladı yakın bir zamanda. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, o konuda gerçekten doğru. Şimdi bizim problemli biraz sitemiz iki müteahhitli bir site oldu. Tam kesinleşmedi ama gene de bize çok yardımcı oluyorlar ki ben AKP'li değilim. Ama o konuda tebrik ediyorum. Bayağı hızlandırıyor işlemleri yani. Hiç şey yapmadı yani, aksaklık yapmıyor. Çok kişiden de duydum bunu. O konuda Bahçelievler güzel, doğru.
Öncelikle Allah tekrarını yaşatmasın diyelim. Bence hazır değil ama son sürat çalışmalar devam ediyor. Umarım bir daha da yaşanmaz bu olaylar. Devletimiz de bir an önce bu konulara, eski binalara, eski yaşam alanlarına hızlı bir şekilde müdahale eder. Önlemlerimizi almış oluruz.
Bahçelievler yakın bir zamanda bir duyuru geçti. Kentsel dönüşümde birinci olduğuna dair. 2000 konutla birinci olduğunu duyurdu. Sizce ne düşünüyorsunuz bu konuda?
2000 konuda doğrudur, olabilir. Çünkü Bahçelievler bayağı bir inşaat anlamında, bir yenileme anlamında çok hızlı ilerliyor. Doğrudur.
Evet, 17 Ağustos 1999 depreminin 26. yıl dönümü yaklaşıyor biliyorsunuz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Sizce İstanbul hazır mı yeni bir depreme? 23 Nisan'da da bir deprem yaşadık biliyorsunuz.
Evet. Ayaktaydım. Taksiciyim ben zaten. Laleli'de gece mesaisindeydim. Orada başladı şeyimiz. Deprem başladı. Ben de Avcılar'da oturuyordum o yıllarda. Hemen vakit kaybetmeden Avcılar'a geldiğimde etrafımda bütün binaların %25'inin yıkıldığını gördüm. Hatta gelirken daha arama kurtarmaya katıldım cadde üzerinde. Yani kötü bir gündü. Allah bir daha yaşatmasın diyeyim. Hiç hazır değil. Yani çok fazla bir yıkım olur, Allah korusun. Kısa süre önce yaşadığımız deprem kısa sürdüğü için yıkım olmadı. Eğer bir dakika falan süreydi, vallahi hiç düşünmek bile istemiyorum.
Peki sizce Bahçelievler hazır mı?
Bahçelievler yavaş yavaş dönüşüme giriyor. Ben gördüğüm kadarıyla benim bu semtimde bile Bayağı bir hummalı bir çalışma var. Yani dönüşüm için. Yani
Bahçelievler kentsel dönüşümde birinci sırada yer almış. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
yer almış mı? Maşallah. Desteklerim vallahi. Yani yapar. Çünkü Hakan Bahadır destekliyorum zaten. Sevdiğim bir belediye başkanı. Yani yapacağına da inanıyorum. Başarılı buluyorum yani. Belediye başkanı da gayet başarılı. Dönüşümler de yani denetleniyor.
Vallahi hiç de hazır değil. Ya özellikle Bahçelievler hiç hazır değil. Çünkü yapılaşma hep birbiri içine geçmiş. Bir bizim sokak hariç, bizim o sokak yani şey olarak, alansal olarak geniş, rahat. Yani deprem olsa Allah muhafaza herhalde birbiri üstüne yıkılmaz diye düşünüyorum. Tabii ki yandaki binalar biraz tabii ki tehlikeli, sıkıntılı ama onun dışında yani bakmaları lazım, ilgilenmeleri lazım binalarla.
Bence İstanbul bu 23 Nisan'da olacak olan bir deprem olmuştu zaten. Bunun için de hazır değildi. Diyoruz. Bakın şurada ufacık bir park var. Parkın etrafının bile ne kadar büyük bir alanda binaların bitişik oluşundan zaten anlayabiliyoruz. Evet, bence daha fazla yeşillik alan olması gerekiyor.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bence en azından diğer ilçelere nazaran bir öncülük yapması bence çok çok iyi bir şey. Ve buranın bence yaşayan halkı da diğer ilçelere nazaran birazcık daha böyle bazı konuların üzerinde duruyor. Bu üzerinde durması bence çok iyi bir durum. Öncülük yapıyor. Herkes için iyi bir şey bence bu.
İstanbul depreme hazır mı?
Bence hazır değil yani. Çünkü o deprem şimdiki zamanda olmuş olsa daha da tehlikeli olabilir. Çünkü binalar iyice eskidi. Yeni binalarda fazla şey değil yani. Fazla yok. Kentsel dönüşüme tamamen girmesi lazım. Özellikle Bağcılar, Bahçelievler'de daha fazla.
Bahçelievler Belediyesi şu anda İstanbul'da en çok kentsel dönüşüm olan Bahçelievler'de. Bahçelievler Belediyesi de buna teşvik ediyor. Daha doğrusu şöyle yapıyor. İmar Müdürlüğü'nü gece gün çalıştırıyor diye düşünüyorum. Yani İstanbul'da en çok kentsel dönüşümü olan ve teşvik eden Bahçelievler Belediyesi ve Bahçelievler diye düşünüyorum. Yani bu da Hakan Bahadır'ın bizzat şahsi bir katkısı olduğunu inanıyorum. Hakan Bahadır da yani kendisi bizzat denetliyor diye düşünüyorum.
Sizce İstanbul depreme hazır mı?
Hayır değil. <laughs> Değil. Bireysel olarak hazır olabiliriz ama İstanbul hazır değil. Konut olarak, hazırlık yani gerekse tedarik olarak, ihtiyaç olarak, ulaşım olarak hiçbir şekilde hazır değiliz. Yani toplum olarak, yani hükümet olarak bir şeyler yapılması lazım belediye olarak falan. Bahçelievler depreme biraz hazır, biraz değil. Mesela şu an belki tedarik zinciri açısından hazır olabilir ama ulaşım açısından hazır değil.
İstanbul depremi hazır değil. Çünkü yapıların %70'i eski yapılar. Deprem olmadan da yıkılabilir yani bu yapılar. Onun için hazır değil yani. Ama Yani buna biraz tabii ki geç kalındı. 99 depreminden bu tarafa yapılması gerekiyordu yapılacak şeylerin. Yani Allah insanlarımızı her zaman böyle depremlerden, felaketlerden korusun.